Panelimizin ölçüsüne göre ölçümüzü alıyoruz. Kesik boy profil diye adlandırdığımız şu profili kullanıyoruz. Altına önce Dyson sıkıyoruz su kaçırmasın diye. Şöyle kullandığımız özel bir vida var. Ejot vida diye geçiyor. Hem metali deliyor hem ahşap için su kaçırmaz. Tekrar bunu referans alıp ölçümüzü alıp bu şekilde devam ediyoruz.
D Y beş K V hibrit invertörün montajını yaptık. Şu an her şey normal. Şu an güneş battığı için bir veri yok. Bu şekilde güzelce montajını yaptık. Bugün Kocaeli Darıca'daydık. beş K V hibrit sistem için panel montajımızı yaptık, bitirdik. Kazasız belasız. dokuz adet dört yüz yetmiş watt panel tercihtir. Bu şekilde kesik boy profil, ejot vida ve Dyson kullanarak su sızıntısını da engellemiş olduk. Burada gölge düşüren bir bacamız vardı kullanılmayan. Onu da kırdık, bu şekilde devre dışı bıraktık. Montajımız gayet güzel oldu. Müşterimize hayırlı olsun.